Herkese merhabalar, ben Kazee mağazasından Dilan. Bugün sizler için gömlek ve pantolon modellerimizden oluşan bir stand oluşturdum. İsterseniz tek tek alabilirsiniz gömlek ve pantolon olarak, İsterseniz de kombinleyebilirsiniz. Bugün sizler için kombin yaptım. Tek tek gösterelim modellerimizi. Kristal taş işlemeli modelimiz. Leopar detayını görebilirsiniz. Şerit haline bir tarafında. Yine kol tarafında da mevcut. Üstümdekiyle de hemen gösterebilirim. Üstüme de giydim sizler için. Pudra rengini, kaplan detaylı kristal taş işlemeli. Yine kollarında da leoparlı kristal taş işlemeleri mevcut. Kol detayı da bu şekilde yırtmaçlı. İki tarafında da mevcut. Yine alt tarafında yukarıya doğru uzanan kristal taş işlemelerini görebilirsiniz. Düğme detayı da gizlenmiş şekilde. Yandan boy kısmında görebilirsiniz ve arka kısmında. Gömleklerimizin beden aralığı kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli beden aralığında. Siyah rengi, bej rengi, sarı rengi. Renk ve beden bilgisi için yine WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Numaram sıfır beş yüz kırk dokuz beş yüz on yedi sıfır dört on iki. Mavi rengi. Instagram'dan da beğendiğiniz modellerin S S'lerini atabilirsiniz. Kazee Perakende'ye perakende sipariş için yazabilirsiniz. Kazee nokta com nokta tr'ye de toptan için Selen Hanım'la iletişime geçebilirsiniz. Bu şekilde renkleri mevcut modelimizin. İsterseniz benim gibi pantolon modeliyle kombinleyebilirsiniz. Kaplan detaylı pantolonumuz siyah renginde, cep detayı mevcut. Sade bir tarafı. İsterseniz bu şekilde siyahla kombinleyebilirsiniz. Arka detayı da yine cep detaylı, kristal taş işlemeli, kazee amblemini de görebilirsiniz. İsterseniz siyah kombinleyebilirsiniz. İsterseniz de farklı bir seçenek olarak size kot olarak da kombinleyebilirsiniz. Kaplan detaylı yine kot pantolon modelimiz cep detaylı. Arka kısımda yine iki cebi bulunuyor. Yine kristal taş işlemeli, çiçek detaylı, büyük çiçeklerin olduğu bir gömlek modelimiz. Taşlarımız dökülme yapmaz. otuz derece tersten yıkayabilirsiniz. Kol detayı da yine çiçek detaylı, kristal taş işlemeli. Gömleğini bu şekilde bağlayarak da kullanabilirsiniz. Yine beden aralığımız kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli. Beden ve renk bilgisi için bizlere yine yazabilirsiniz. Bu şekilde siyah rengi mevcut modelimizin.
Bej rengi ve ekru rengi mevcut modelimizin. Kombinleyeceğiniz bir pantolon modeli de gösterelim sizlere. İsterseniz bu şekilde çiçekli çiçekli olarak kombinleyebilirsiniz modelinizi. Yine pantolon modelimiz de kristal taş işlemeli, çiçek detaylı modelimiz. Cep detayını da görebilirsiniz. Pantolonlarımızda hem küçük beden hem büyük beden bulunmakta. Arka detayı da yine iki cep detaylı. Kapıda nakit ödeme, havale, E F T seçeneklerimiz de mevcut. İade ve değişimimiz yok. Bilgi, bilgi almak için de yine WhatsApp'tan ve Instagram'dan bizlere yazabilirsiniz. Yaprak detaylı bir modelimiz. Yine full kristal taş işlemeli. Alt detayında da yine kristal taş işlemelerini, yaprak detayını görebilirsiniz. Arkası düz bir model. Kombinleyebileceğiniz bir pantolon modeli de gösterelim. Bu şekilde takım halinde de alabilirsiniz modelinizi. İsterseniz de tek tek alabilirsiniz. Yaprak detayları mevcut modelimizde. Yine kristal taş işlemeli. Arkasında iki cep detayı bulunuyor. Gömleğimizin renk seçenekleri de mevcut. Bej rengini görebilirsiniz. Ve ekru rengi mevcut. Yine beğendiğiniz modeller oldukça WhatsApp'tan atabilirsiniz. Numaram sıfır beş yüz kırk dokuz beş yüz on yedi sıfır dört on iki. Çok güzel kelebek detaylı ve çiçek detaylı kristal taş işlemeli modelimiz. Alt tarafı yine kelebek çiçek detaylı. Üst tarafı da yine aynı şekilde. Kollarında da düğme detayını görebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde bağlayabilirsiniz. İsterseniz de buraya doğru bağlayabilirsiniz. Arka tarafı da bu şekilde modelimizin renk seçenekleri de mevcut. Öncelikle pantolonla kombinleyebileceğiniz kelebek detaylı yine çiçek desenli, kristal taş işlemeli. Pantolonlarımızda da beden seçenekleri mevcut. Yine arkasında da iki cep detayı bulunuyor modelimizin. Son bir rengini gösterelim. Ekru rengi de mevcut. Beğendiğiniz modelleri S S alıp atabilirsiniz bizlere. Yine kristal taş işlemeli. Ön taraftan kollarına doğru kristal taş işlemelerini görebilirsiniz. İki tarafında da mevcut modelimizin.
Renk seçenekli olarak iki rengi mevcut modelimizin mint yeşili ve ekru. İsterseniz kombinleyebileceğiniz bir pantolon modelini de gösterelim. Şu şekilde pantolonumuz yine benzer modelde, kristal taş işlemeli. Gömlek ve pantolon modellerimiz bu şekilde. Paylaşımlara devam edeceğiz. Kazee Perakende'den perakende olarak sipariş verebilirsiniz. Toptan olarak da kazee nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Selen Hanım'la iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden keyifli alışverişler dilerim. Görüşmek üzere.